Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeşil mercimekli çorba tarifi vermek istiyorum. Benim en sevdiğim çorbalardan biri. Hem besleyici hem de çok lezzetli oluyor. İçerisine erişte de katacağım. Bu şekilde çocuklar da yemiş olur. Hemen yapmaya başlıyorum. Bütün detaylarıyla sizlere tarifi göstereceğim. Çorbamız için 1 çay bardağı yeşil mercimeğimizi yıkayalım. Sizler isterseniz çorbayı biraz çoğaltıp yeşil mercimeğini de 1 su bardağı da ekleyebilirsiniz. Yıkadığımız yeşil mercimeği tencerenin içerisine alalım. Yaklaşık 5 su bardağı soğuk suyumuzu ilave edelim. Ocağımızın altını açalım. Tencerenin de kapağını kapatın. Bu şekilde yaklaşık 15-20 dakika kadar yeşil mercimeğimizi haşlıyoruz. Hafif diri kalacak. Daha sonradan çünkü devam pişecektir yeşil mercimeğimiz diğer malzemelerini katınca. O yüzden de hafif diri kalacak şekilde mercimeğinizi haşlayın. Yeşil mercimeğim yaklaşık 20 dakika haşlandı. 1 çay bardağı eriştemi içerisine ilave ediyorum. Sizler biraz daha fazla katabilirsiniz. Eğer içerisinde eriştesinin çok olmasını istiyorsanız. Suyunu da kontrol edin. Eğer ki yeşil mercimek haşlanırken çok azalmışsa 1-2 bardak sıcak su ilave edersiniz. Ocağımın altını orta dereceye getirip 10 dakika kadar ikisinin birlikte kaynamasını istiyorum. Çorbamızın sosunu hazırlamak için ocağa tava alın ve içerisine 2-3 yemek kaşığı sıvı yağ katın. 1 yemek kaşığı tereyağı da ilave ediyorum. Tereyağımız eridiği zaman bir tane kuru soğanımızı önceden yemeklik doğrayalım. Ve yağın içerisine koyup soğanımızı kavuralım. Soğanımız kavrulduktan sonra 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı da biber salçası ekleyin. Pul biber, toz biber ve kuru nane ekliyorum baharat olarak. Yaklaşık 1-2 dakika baharatımızı ve salçamızı da soğanla kavuralım. Çorbamızın suyundan 1-2 kepçe sosumuza ilave edelim. Karıştırın. Salçası suda erisin. Sosu çorbanın içerisine dökelim.
Corbayi karıştıralım ve kıvamını kontrol edelim. Eğer sizin için çok koyuysa hemen sıcak su ilavesi yaparak çorbanın kıvamını açabilirsiniz. Ben az önce buzluğumda olan bir tane et suyunu ilave ettim. Daha da lezzetli olması açısından. Eğer sizde de varsa katabilirsiniz. Çok daha güzel olur. Tavuk suyu ya da et suyu. Çok az daha su katacağım. Toplamda 8 su bardağı su gitti benim çorbama. Kıvamı bana göre çok iyi. Tuzunu da ilave edelim artık. Kendi damak tadınıza göre ayarlarsınız. Çorbamı ocakta 5 dakika kadar daha kaynatacağım. Daha sonradan da hazır olacak. Çorbam artık hazır. Gayet güzel olmuş ve mis gibi kokuyor. Bugünlük benden bu kadar. Tarifimin sonuna geldim. İnşallah sizler de evlerinizde yapar yersiniz bu güzel çorbayı. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.